Hoş geldin Ender.
Anne, senin tabletin burada mı?
Aşkım. Ay ben onu eski evde unuttum ya. Ne oldu ki?
Yapma ya. Benim ödevim var yarına ve tabletim bozuldu. Hiçbir şey göremiyorum.
Dur. Caner.
Efendim?
Çıkmadın değil mi? Aşkım senden bir şey rica edeceğim ya. Ben tabletimi eski evde unuttum da bir iki dakika uğrasan da kapıdan Fatma sana verse onu. Hı.
Dayı çok iyi olur ya.
Ha çok iyi olur paşam. Her şey ayağına gelsin. Ya siz alıştırdınız bunu böyle.
Ay paşam paşam diyen sensin Caner.
Neyse hadi gittim ben, kaçtım.
Bye canım.
Dayıcığım, teşekkür ederim. Sağ ol, dayım benim.
Aa, Sıtkı'nın ne işi varmış ki burada ya? Neyse öğreniriz şimdi.
Caner Bey.
Fatma Hanım merhaba.
Merhaba.
Ablam tabletini sanırım burada unutmuş. Bize lazım da buradaysa getirir misin?
Tabii hemen bakayım, siz buyurun.
Yok hiç girmeyeyim ben. Fatma, bir de bir şey soracağım. Sıtkı'nın ne işi vardı burada?
Sıtkı kim?
Var ya Halit Bey'in şoförü, onu gördüm buradan çıkarken de.
Yok Caner Bey, eve gelen giden olmadı. Ben tanımıyorum zaten Sıtkı'yı. Ben tablete bakayım.
Vay be, Fatma'ya bak sen. Göz göre göre yalan söylüyor. Neyse ben ablama söyleyeyim de halletsin şu işi. Heh. Teşekkür ederim.
Gel.
Buyurun efendim.
Kontrol ettin değil mi?
Ettim efendim. Flash diskin içindeki bütün bilgileri bilgisayara aktardım, sonra sildim. Tekrar yerine koydum efendim. Kimse farkına bile varmaz. Zaten bizim evdeki kadını ayarlayacağımız kimsenin aklına gelmez.
Aferin.
Sağ olun efendim. Başka bir emriniz var mı?
Yok, çıkabilirsin. Evet Şahika. Beni tehdit etmenin ne olduğunu feci bir şekilde öğreneceksin.
Sıtkı olduğundan emin misin?
Abla gözümle gördüm diyorum. Yanında da bir adam vardı. Evden beraber çıktılar.
Fatma niye görmedim dedi peki?
Ben de ona işkillendim ya zaten. Üstelik Sıtkı'yı tanımıyorum falan dedi.
Allah Allah.
Neyse canım, belki de önemsiz bir şeydir.
No, no, no. Önemsiz falan değil. Son derece önemli. Halit bir şeyin peşinde ve bunun kesinlikle Yıldız'la bir alakası var.
Hah, gene Arap saçına döndük yani.
Halit'le konuşmam lazım.
Ya abla beni karıştırma bak Caner'den duydum falan deme de gözünü seveyim.
Ya seninle ne alakası var Caner'cim? Unuttuğun bir şey var.
Neymiş o?
Halit, Yıldız ve Kerim'in ilişkisini ilk benden duydu. E'si, ben de burada suçlu durumundayım. Yani bildiğim bir şeyi gizlemiş gibi duruyorum. Yerimi sağlamlaştırmak için kendimi temize çıkarmam gerekiyor.
Ne yapacağız peki abla?
Sen şu fotoğrafları bana yollamıştın değil mi?
Abla Yıldız'ı mı ispiyonlayacaksın?
Ne yapalım Caner'cim? O da bu hatayı yapmasaydı değil mi?
Doğru. Yalnız bana bak. Sen baya baya Aşk-ı Memnu'daki Beşir'e bağladın ha.
Kimse benim arkamdan kuyumu kazamaz Caner'cim.
Doğru söze ne denir? Neyse ben gideyim de Emir'le buluşayım bari. Hadi öptüm.
Okey.
Gel.
Halit, müsaitsen konuşabilir miyiz?
Tabii tabii gel otur.
Yani inan bunu sana nasıl söyleyeceğimi hiç bilemiyorum ama.
Ne oldu Ender? Kötü bir şey mi var? Erim'e bir şey oldu?
No, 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 Erim'le alakası yok. Yıldız.
Yıldız mı?
Yani biliyorum düğün arifesindesiniz ama bunu sana söylemesem içim rahat etmeyecekti. Halit, ben Yıldız ve Kerim arasında bir şey olduğundan şüpheleniyordum. Ama sadece şüpheye dayanarak sana anlatmak istemedim. En azından elimde somut bir şey olmasını istedim. Ve Yıldız'ı takip ettirdim. Yani belki son dakika oldu ama emin olmak istedim. Üzgünüm Halit.
Bunu biliyorum Ender.
Biliyor musun?
Hatta bu fotoğraflarla ilişkilerini ispat edip oğlumun velayetini üstüme alacağım.
O zaman bu fotoğraflar işine yarayabilir ha?
Fotoğrafların sadece sende olduğunu mu sanıyorsun?
Nasıl yani?
Şahika'da da varmış.
İnanmıyorum.
Hatta bununla beni tehdit etti. Ama ben fotoğraflarımı sabah aldırdım ondan.
Bir dakika, bir dakika. Şahika seni neyle tehdit etti? Yani ne istiyormuş senden?
Evlenmek.
<laughs> Delirdi mi bu?
Şahika hala onunla evleneceğimi sanıyor. Hem de Yıldız'la evleneceğim gün.
Ben gerçekten şu anda şoktayım yani. Yıldız da Şahika da aynı gün seninle evleneceklerini düşünüyorlar, öyle mi?
Benim onlara iyi bir ders vermem gerekiyor.
Halit, eğer istersen bu dersi katmerlendirebilirsin.
Nasıl?
İhanete uğradın, tehdit edildin. Bu ceza bu kadar hafif olmamalı değil mi? Hı?
Ender, senin aklında bir şey mi var?
<laughs> Benim de kuyruk acım var Halit. Hem Şahika'dan, hem Yıldız'dan, hem de Kaya'dan. Tabii sen de kabul edersen.